Vay şu kıza bak, çok zengin gözüküyor. O çantasının içinde kesin bir sürü para vardır oğlum. Gidip şu kızın çantasını kaptı kaçtı yapayım ya. <laughs>
Ay ne kadar sıkıcı bir gün bu ya. Çok sıkılıyorum. Of.
Ulan merak etme oğlum, ben şimdi senin tüm sıkıntını alacağım. Valla o çantayı alayım ben senden. <laughs>
Ay ne oluyor? İmdat, yardım edin. Ay çocuk çantamı çaldı, yardım edin imdat. Olamaz ya. <laughs>
Uy enayi kız seni, paraların benim oldu.
Hayır hayır olamaz. Tüm paralarımı çaldı gidiyor. Yardım eden yok mu? Ne olursunuz yardımcı olun.
Merak etmeyin hanımefendi, ben şimdi o pis hırsızı yakalarım.
İşte bu Kerem komiser, harikasın.
Gel bakalım buraya pis keko, gel yakalayacağım seni. Vay olamaz Kerem komiser, kaçmam lazım. Vay. Hiçbir yere kaçamazsın, gel buraya. Yakalayacağım seni, gel dedim. Olamaz Kerem komiser çok hızlı. Aa! Böyle sümük gibi yapışırsın işte yere. Aha şapşal herif. Hayır yani sen Kerem komiserden kaçabilen kimi gördün ki? Herkesin işini bitiririm ben.
Oo, çok pis yere kapaklandım ya. Of.
Kapaklanırsın tabi. Yumruğumu yiyince sümük gibi yapıştın yere. Demek kadının çantasını çaldın he? Ulan ulan sen var ya sen.
Vallahi bir daha çalmayacağım Kerem komiser, çok pişman olmuşum ya. Ben bu yumruğu yiyeceğimi bilsem çalar mıyım bunu ya?
Vallahi amele sümüğü gibi yapıştın yere. Tabii ki de çalmazdın. Ama bir kere çalmışsın ve cezanı çekeceksin. Tabii öncelikle ben gidip kadının çantasını geri vereyim. Terbiyesiz seni.
Olamaz ya. Oo, bayılıyorum galiba.
Hanımefendi işte çantanız burada. Sağ salim geri getirdim size. O kekonun elinden aldım çantanızı, merak etmeyin. İçinde bir eksik olamaz. Çünkü onu yumruğumla bayıltıp direkt aldım geri.
Ay gerçekten mi ya? Gerçekten harikasınız ya. Gerçekten mükemmelsiniz. Ay kahramanım benim. Mua!
Hanımefendi yani öpücük möpücük ayıp oluyor yalnız. Çantanızı alın lütfen. Bu benim görevim.
Aa bu Kerem değil mi? Ne yapıyor orada ya? Yanında da bir kadın var. Vay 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 Kerem Efendi. Beni mi aldatıyorsunuz yoksa? Şuradan bir izleyeyim bakalım ne yapıyorlar. Ulan Kerem bir yanlışını göreyim yaktım seni.
Hanımefendi buyurun lütfen çantanızı. Alır mısınız artık? Allah Allah ya.
Ay alırım yakışıklı, sen iste yeter ki. Ay sen benim kahramanımsın. Aşık oldum sen bana. Ben sana çok aşık oldum.
Ya hanımefendi benim bir sevgilim var, Aslı polis. Yani ben ona aşığım. Allah Allah, delirdiniz mi siz ya?
Ay merak etme canım, ben ondan ayırırım seni. <laughs> Artık sen benimsin.
Saçmalamayın lütfen hanımefendi. Canımı sıkmayın benim. Allah Allah ya.
Ay merak etme canım ya. Gel sana bir sarılayım.
Ya hanımefendi ne yapıyorsunuz? Çantanızı alın gidin ya. Allah Allah, ne yapıyorsunuz ya? Ya delirdiniz mi siz hanımefendi? Aslı eğer görürse var ya ikimizi de öldürür. Siz benim sevgilimin nasıl bir manyak olduğunu bilmiyorsunuz.
Ay o manyaksa ben deliyim be. Senin için her şeyi yaparım ben. Dünyaları yakarım. Kahramanım benim.
Yok yok, delirmiş bu kadın. Benim buradan acilen uzaklaşmam gerekiyor.
Vay Kerem vay. Demek beni aldatıyordun öyle mi? Yazıklar olsun sana. Ama görüşeceğiz seninle. Bu iş burada bitmeyecek. Artık beni aldattığını biliyorum. Göstereceğim sana gününü. Eve gel de görüşelim bakalım seninle.
Hadi ben gidiyorum artık evime, görüşürüz. Bir daha sakın arayıp sormayın beni. Peşimden de gelmeyin. Sapık kadın ya, manyak, delirmiş bu. Şuna bak ya, öptü resmen beni. Hiç izin almadan öptü. Terbiyesize bak.
Seni öylece bırakacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun Keremciğim. Merak etme. Sen benim sevgilim olacaksın. Aslı'dan ayıracağım seni. <laughs>
Neyse, Aslı'ya çaktırmayayım ben bu durumu. Kızcağız durduk yere üzülmesin. Hı, Aslı ne yapıyorsun sen, kafayı mı yedin? O silahta ne öyle ya? Niye bana silah doğrultuyorsun?
Her şeyi biliyorum Kerem. Öldüreceğim seni.
Hayır hayır, hiçbir şey düşündüğün gibi değil Aslı. Dur ne olursun vurma beni, yalvarırım, dur vurma beni.
Her şey düşündüğüm gibi değilse ne olduğunu çabuk anlatmaya başlasan iyi edersin. Yoksa birazdan mermiler üstüne boşalmaya başlayacak Kerem Efendi.
Hayır hayır Aslı, neden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Vurma beni, dur, benim hiçbir suçum yok. Bu kadın psikopat dedim, inanmadı bana.
Bana bak Kerem, beni aldattığını biliyorum. O kadın sana sarıldı, sana öptü, ona bir çanta verdin.
Ya Aslı dur, her şeyi açıklayacağım sana, vurma beni. Allah Allah, o kadının çantası çalınmıştı. Keko onun çantasını çaldı. Ben de çantayı alıp ona geri verdim. Başka bir şey yoktu.
Allah Allah, ben çantası çalınan insanlara çantasını geri verdiğimde bana sarılıp öpmüyorlar Kerem.
Ya evet Aslı, ben de böyle bir şey beklemiyordum zaten, şok oldum. Sonra senden bahsettim ona. Benim sevgilim var, Aslı var. Eğer seni böyle görürse ağzını burnunu kırar öldürür seni dedim. O da umursamadı. Bana aşıkmış, bana kahramanım deyip duruyor. Ama oysa ki ben sadece görevimi yapıyordum. Ben onun için hiçbir şey yapmadım. Ben seni seviyorum Aslı. Her zaman seni sevdim. Bunu biliyorsun.
Ben hiçbir şey bilmiyorum Kerem. Madem anlattığın gibi bundan sonra gözüm üstünde. Eğer tek bir yanlış hareketini görürsem pat ölürsün.
Allah, bu Aslı harbiden ne psikopatmış ya. Yanımda pamuk gibi prenses gibi kızdı. Ama şimdi sinirlenince manyağın tekine dönüştü.
Demek bahanelerin de hazırdı Kerem Efendi. Anlattıklarıma inanacak kadar salak zannediyorsun demek beni. Ama hiçbirine inanmadım. Gözüm üstünde. Tek Bir yanlış hareketinde yakalayacağım seni. Şimdi defol git buradan Kerem. Bahanelerini duymak istemiyorum daha fazla. Tamam mı?
Tamam aşkım, merak etme. Gidip Aslı'ya hemen bir çiçek alıp gelsem iyi olur. Biraz gönlünü almış olurum. Belki bana daha az sinirlenir.
Hadi defol git çabuk buradan. Defol, yoksa topuklarına sıkacağım senin.
Tamam dur ya, dur anneciğim.
Arkadaşlar, Kerem komiser doğru mu söylüyor? Gerçekten de Kerem komiser bir şey yapmadı mı? Eğer Kerem komiser bir şey yapmadı ve suçsuzsa kanala abone olup videoya like atın bakalım. Ama Kerem komiser suçluysa yorumlara yazın. Kerem komiser suçsuz diyen herkes abone olup like atsın. Bakalım Kerem gerçekten suçsuz muymuş? Göreceğiz Kerem, görüşeceğiz seninle.
Evet işte gidip bu çiçekleri Aslı'ya versem iyi olur. Belki biraz gönlünü alabilirim böylece. Kafası rahat eder, onu sevdiğimi anlar. Ya ben Aslı'dan başkasını sevmiyorum zaten. Aslı'nın bunu biliyor olması lazımdı ya. Neyse gidip canım sevgilime çiçekleri vereyim.
Ay Kerem aşkım, demek bana çiçek aldın. Ay canım sevgilim benim.
Sen nereden çıktın yine ya? Hoş hoş, bir daha karşıma çıkma demedim mi ben sana? Allah Allah. Çiçekler de senin için değil ayrıca. Canım sevgilim Aslı için. Senin yüzünden Aslı'yla tartıştık. Ben de ona çiçek almaya gittim.
Ay o sarışın yelloza hiç yakışmaz ki bu çiçekler. Bak benim saçımın rengindeler. Sadece bana yakışır bu çiçekler. Bence bana vermelisin.
Ya yürü git Aslı'nın bu çiçekler ya, Allah Allah. Senin falan değil ya, yürü git. Allah'ım ya Rabbim ya, manyak kadına bak yine geldi musallat oldu bana. Bu sefer vallahi seni burada görürse var ya, Aslı senin ağzını burnunu kırar. Beni de vurur muhtemelen.
Ay hiçbir şeycik yapamaz, merak etme. Ben seni Aslı'dan korurum. Sen benim sevgilim ol. Kahramanım benim.
Ya kızım bir yürü git şuradan, manyak mısın ya, Allah Allah, delirmişsin sen, harbi fıttırmışsın.
İşte buradasın Kerem Bey. Bakalım o çiçekler kime alınmış? Demek kıza çiçekler aldın he? Bir de seni aldatmıyorum diyor. Gösteririm ben sana. Göreceğiz bakalım. Kıza çiçekleri ver de o zaman göreceğim ben seni. İşin bitti Kerem. Ay aşkım, çiçekler için çok teşekkür ederim ya. Çok ince düşünmüşsün. Tam benlikler. Kahramanım benim. Hem kahramanımsın hem de romantik prensim.
Ey Allah'ım, çattık yine ya, yine dibime dibime yaklaşıyor kız. Allah Allah ya hanımefendi, bu çiçekler yani size layık değil biliyorsunuz.
Bak bak sen şuna, bir de çiçekler size layık değil diyor. Kadın almış işte. Kadın teşekkür ediyor Kerem'e. Öldün sen Kerem, öldün.
Yani umarım birisi size daha güzel çiçekler alır, bunlar size layık değil.
Ay öyle şey mi olur canım ya? Saçmalama. Sen bana mezarlıktan çiçek toplasan ben yine mutlu olurum canım benim. Yeter ki sen topla.
Of of, bu kadın bana bildiğin aşık olmuş. Ama neden ya, neyim var benim? Allah Allah, tamam yakışıklıyım, güçlüyüm, harikayım ama yani aşık olma yani.
Ay canım sen Aslı'yı hiç merak etme. Aslı'yı unuttururum ben sana. Eziğin teki zaten Aslı. Bir bana bak ne kadar güzelim. Bir de Aslı'ya bak, Kezban'ın teki. O yüzden Aslı'yı boş ver canım. Benimle sevgili olursun. Ay. Vay Yelloz vay. Demek Aslı'yı unutturursun he? Bu kaslı kollarımla senin de bir ağzını burnunu kırayım da görsen.
Of of, Aslı bunları duysa var ya senin ağzını burnunu kırar, beni de öldürür.
Ha şunu bileydin Kerem. Şimdi işin bitti senin. Kerem öldün sen. Öldüreceğim seni.
Olamaz Aslı aşkım, bak sana çiçek aldım, hem de en sevdiklerinden, bak ne kadar güzeller değil mi?
O çiçekleri bana mı aldın yoksa beni aldattığın o yanındaki Yelloza mı? Ay tabii ki bana aldı şapşal kız. <laughs> Sana mı alacaktı bir de? Gerçekten Kerem'in sana çiçek alacağını mı düşündün? Ay kıyamam.
Hayır Aslı hayır, senin yani bu kadın dinleme. Manyak bu kadın, ne dediğini bilmiyor, delirmiş, kafayı yemiş. Aslı ne olursun inanma bu kadına.
Kerem bir daha sakın eve döneyim deme. Dönmesen bile her an ikinizin de işini bitirebilirim. Anladın mı beni? Kendine dikkat et bundan sonra Kerem. Bundan sonra her an ensenden bir ses duyabilirsin. Bir silah sesi. Sonra da ölür gidersin. Ay Kerem hiç korkma canım ya. Bundan mı korkuyorsun? Ay yalan söylüyor. Blöf yapıyor işte.
Sen öyle san, blöf yapıyor. Aynen aynen, kesin blöf yapıyordur.
Demek şaka yaptığımı düşünüyorsunuz öyle mi? He? Göstereyim ben o zaman size şakayı.
Hayır Aslı, yemin ederim düşündüğün gibi değil anneciğim.
İşte kaçtı gitti. Kerem. Ay inanmıyorum, siz sevgili miydiniz ya? Aa, benim hiç haberim yoktu. Bana da hiç sevgilim yok demişti. Demek sana sevgilim yok dedi. Gösteririm ama ben ona. Ne demek sevgilim yok dedi? Ben onun sevgilisiyim. Seni de bana çantası çalınmış bir kadın olarak anlattı. Onun sadece çantası çalınmıştı dedi. Ben aslında ona yardım etmiştim dedi. Ay hayır canım ya, öyle şey mi olur? Bu çantayı zaten bana Kerem hediye etti. O aldı yani. Ay canım Kerem ya, kandırmış beni. Vay vay vay, demek seni de kandırdı. Beni de kandırdı işte. Yalan söylemiş demek. Bittin sen Kerem, bittin. Hem beni aldatmış hem seni. İkimizi de aldatmış. Öldüreceğim o Kerem'i. <laughs> İşte bu kadar. Aslı polisi kandırdım. Şimdi Kerem komiserin peşinden gidecek. Artık Aslı ile Kerem ayrılacak yani. Oo canıma değsin. Sen hiç merak etme.
mi? Gidip Kerem'i bulacağım. Sonra da ikimizin de intikamını alacağım ondan. Görür o Kerem, görür. Gel buraya Kerem, gel gel dedim sana, öldüreceğim seni.
Biliyorum, o yüzden gelmiyorum zaten. Öldürme diye, manyak mısın? Bırak peşimi.
Sen beni aldatmışsın, asla bırakmayacağım. Öldün sen Kerem, öldün, gel buraya.
Hayır, çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Kaçmam lazım hemen. Hemen şu çöplükte bir yere saklansam iyi olur. İşte burada bir süre beni bulamaz. Arkadaşlar ya, Aslı polis onu aldattığımı düşünüyor. Ama ben onu aldatmadım. Onu hep çok seviyordum. Bunu siz de biliyorsunuz. Gözlerinizle gördünüz. Arkadaşlar yorumlara falan yazın Aslı'ya gerçekleri. Of ya of, yoksa beni öldürecek Aslı. Olamaz ya, çok korkuyorum. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Korkak herif, saklandın değil mi buraya? Çık ortaya, çık dedim. Öldüreceğim seni bulduğum gibi. Seni gidi korkak herif. Hem haltları yiyorsun yiyorsun, sonra da korkak bir tavuk gibi saklanıyorsun.
Hayır olamaz, sanırım birazdan beni vuracak. Ondan sonra da öldürecek beni. Olamaz ya, olamaz.
İşte buradasın Kerem. Öldün sen.
Aslı doğru, yemin ederim çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Kız bize tuzak kurdu. İkimizi ayırmak için, birbirimize düşürmek için. Sana ne yalanlar söyledi bilmiyorum. Ama habire benim yanıma gelen oydu. O çiçekleri almaya gittim. Sonra da senin yanına geri geliyordum. Sonrasında önüme çıktı işte. Güvenlik kayıtlarından hepsini bulabiliriz.
Doğru. Güvenlik kayıtlarından hepsini izleyebiliriz. Haklısın.
Ayrıca yorumları okursan herkesin gerçekten onun yalan söylediğini yazdığını da öğrenirsin. Ben gerçekten sana yalan söylemiyorum. Bizim aşkımızı baltalamaya çalışıyorlar Aslı.
Arkadaşlar sizce Kerem'i vurmalı mıyım? Ondan intikam almalı mıyım? Bilmiyorum. Kerem'i seviyorum ama şu an çok sinirliyim ona.
Yapma Aslı, ben de seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun. Hayatım, biz birbirimizi o kadar seviyoruz ki insanlar bunu kıskanıyor. Lütfen yapma bunu. Kıskandıkları için ayırmaya çalışıyorlar bizi. Bunu anlaman lazım. Sakın sakın bir yanlış hareket yapayım deme.
Bilmiyorum. Vurmalı mıyım? Vurmamalı mıyım? Şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Of of, kafam çok karıştı.
Hayır hayır olamaz. Umarım vurmaz beni. Umarım vurmaz.